Eylül ayının ilk yarısını kazasız belasız atlattıysanız, yıkılmadım ayaktayım <laughs> diyorsanız Eylül ayının ikinci yarısına dair beklentileri konuşacağımız sohbete hoş geldiniz. Merveciğim tekrar merhaba.
Merhaba.
Ay tutulmasını geride bıraktık. Şimdi önümüzde müthiş bir güneş tutulması var.
Gerçekten çok iddialı bir tutulma var. Hemen tutulmaya geçmeden aradaki önemli birkaç etkiden bahsedeceğim.
Harika.
Eylül'ün ikinci yarısına baktığımızda ne görüyoruz? İlk olarak ilk iki haftadaki Merkür Başak etkisi yerini Merkür Terazi etkisine bırakmaya başlayacak. 18 Eylül 6 Ekim. Şimdi burada şu önemli. Zaten cayır cayır bir tutulma geliyor. Ortalık yangın yeri olacak. Çok gergin enerjiler geliyor. Merkür Terazi bizden şunu ister: diplomatik ol.
Güzel.
Herkese salça olma, hemen saldırma, hemen ani tepkiler verme ya da işte telefonu atıp o işte bombastik mesajı gönderme, söyleme ya da sosyal medyada bir anda o kavga gruplarının içine girme.
Her düşündüğünü söyleme.
Yani özetle dengede kal diyor. Bir de şu var, Merkür Terazi aktif dinlemeyi temsil eder. Bu yüzden de şu çok önemli. Önce bir o bırakın o konuşsun. Siz dı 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 bir şey söylerseniz karşı taraftan veri alamıyorsunuz. Ve belki de stratejinizi kuramayacak hale geleceksiniz. Dinlemek çok önemli. Onun dışında tatlı dil bu süreçte yine önemli. Hani ben yalakalık demiyorum ama bir şeyi hani güzel güzel söylemek vardır. O kazandıracak. Şu an bağıra çağıra tehditkar bir dille konuşmak hatta çok ters tepecektir. Hani bu dönem böyle raconlu, asarım, keserim, yerim, yutarım. Millet sen kimsin bunu diyorsun diyerek daha da tepkilenecektir. O yüzden de böyle çok daha sert sert, tuhaf tuhaf konuşan kişiler için de bence kötü bir ikinci yarı olacak diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda Mars, Merkür Terazi bizden adil olmamızı istiyor. Bu da nedir? Bir olay oldu. Evet, belki sizi o an kızdırdı. Tabii ki hemen karşı tarafa geçin demiyorum ama bir şunu düşünün. Bunu niye dedi? Neden yaptı? Acaba arka planda bir sebep olabilir mi?
Empati yani.
Empati. Kesinlikle. Bu ay empati bizim, yani ikinci yarı daha doğrusu empati bizim rehberimiz olacak. Bu kesin. Tabii ki gölgesi şudur Merkür Terazi'nde. Empati çok hoş da artık her şeyle de uzlaşıp herkesin arkadaşı olup herkesle iyi geçinip her ihtiyacımızı geri plana atıp hani susarsak net karar veremeyiz, pasifize oluruz. En sonunda pasif agresyon, sonunda tutulma, havai fişek. <laughs> Yani o yüzden o kadar da değil. Hani empatiyi doğru oranda yapmak. Bir de tabii şuna dikkat. Siz bir yardım ettiniz diye bütün gün size bir şeyler yazan, durmadan sizi dertleşmeye çalışan, aslında incir çekirdeği doldurmayan konuları anlatan kişilere karşı da duvar çizmeniz önemli. Yoksa burası suistimale gidiyor.
Enerjinizi böyle emen.
Evet. Evet. Yani her zaman da en güler yüzlü, en anlayışlı kişi olmak zorunda değilsiniz. Bunun bir dengesinin sağlanması lazım kesinlikle.
Ve dünya ve küresel etkilerde özellikle Merkür Terazi insan hakları konularıyla çok alakalıdır. Yani insan hakları ihlalleriyle, hani bu her yerde bu tarz konular olur ve bununla ilgili bir genelde şöyle oluşuyor. Yani bir grup ama en çok genelde bir insan, sembol kişi bir anda büyük bir etki yaratabiliyor. Ya da o etki daha da büyüyebiliyor ve bu işleri değiştirir hale geliyor. Sosyal medyada özellikle daha dengeli dil kullanımını ya da işte videolarda onu öneriyorum. Çünkü çok çatışmalı enerjiler gelmek üzere açıkçası. Ve Merkür teraziden sonra yine bir gökyüzünde ton değişimi var. 19 Eylül itibariyle tutulmaya çok az kala 15 Ekim'e kadar sürecek Venüs Başak Burcu'nda geçişi var. Şimdi Venüs Başak Burcu'nda o aslanın kürklerinden sıyrıldık. Kürkler sonbahar artık hani aslında giyilir de hani süslü kıyafetleri koyduk bir köşeye. Ve neyle artık odaklıyız? İşlevsellik, gerçekçilik, fayda, zor günlerde yanında olma, romantizm, yani vıcık vıcık romantizm ama altı boş.
Hı hı.
Yani burası şey evresidir. Sen hani güldük eğlendik ama bu ilişkide sorumluluk alabiliyor musun? Kayboluyor musun? Ne yapıyorsun? Bu önemli.
Ayaklarımızın yere daha sağlam bastığı bir yer yani.
Kesinlikle. %100. Bir de Venüs Başak dönemleri bence şu açıdan uzun vadesi için ilişkinin. Diyelim ki bu dönemde yeni başladınız ya da ilişkiniz taze sayılacak bir dönemde. Bir tane detay sizi sinir etti. Sonra ikinci detay da sinir etti. Üçüncü detay da sinir etti. Şimdi bunlar aa ne olacak canım deyip Venüs Başak'ta ise hele geçiştirilecek bir şey değildir. O minik minik detaylar hani küçük kırmızı bayrakçıklar olabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Olumlamak yerine. Çünkü balık mesela olumlayıp unutabilen, Başaksa hayır niye böyle davrandı şu anda? Yani bunu takıp hayatınızı cehenneme çevirin demiyorum ama artık 1, 2, 3 ise burada belki tam size uymayan bir şey olabilir.
Hmm.
Mesela Venüs Başak dönemleri o yüzden o kusurları çok güzel gösterir. Yani öyle bir özelliği var. Saklanan şeyler, çok cilalı görünen görüntünün altındaki, çünkü Başak mükemmelliyet demek. Mükemmelliyet gibi görünen mesela nasıl diyelim, o dış cepheyi sıyırdığımızda belki içeride çürük bir bina var. Yani o yüzden ambalaja değil içeriye <laughs> odaklanmamızda fayda var bu süreçte. Bu önemli. Ha gölgesi de ne? Aşırı mükemmelliyetçilik ve burundan kıl aldırmama, her şeyi eleştirme. Hani bu çok kötü, bu da bu da, bu da, sen suçlusun, sen de meleksin kardeşim.
Sen neymişsin be abi?
Senin de hiç hatan, senin de hiç hatan yok.
<laughs>
Bu yanlış bir tavır. Yani bence hepimizin hani arada hata yaptığını ya da bir şeyleri sandığı kadar mükemmel olmadığını, aslında hiçbir şey mükemmel değil çünkü, kabul etmesi gereken bir dönem. Çünkü bunu etmezsek de mesela ne oluyor? Venüs Aslan da Başak da narsist çok yapar. Venüs Aslan daha çok büyüklenmeci narsistlerin inlerinden çıktığı dönemdir.
Hı hı.
Bu dönem de kırılgan narsistlerin dönemidir. Bu arada yanlış anlaşılmasın, Venüs Başak olanlar kırılgan narsisttir demiyorum. Genel etkiden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bazen yanlış anlaşılıyor. Bu da nedir? Ben çok mütevazıyım, çok iyi bir insanım. Hani Aslında orada bir mesaj var. Hani bana mükemmel de, süper de.
Tabii.
Bu tarz insanlara karşı da tetikte olmak lazım. Çok tevazu görüntüsü bazen yanıltıcı olabiliyor.
Doğru. Öyle derler ya, fazla tevazu kibirdir aslında diye.
Kesinlikle. Yani bu profil kadın erkek ve Venüs'ü Başak olması gerekmiyor. Enerji alanı olduğu için böyle tipler daha çok karşınıza çıkabilir.
Evet.
Ya da şey yapabilirler. Ben bundan anlamam ama sen çok iyi anlarsın. İşte ben güzel değilim ama sen çok güzelsin. Hani durmadan bir karşı tarafa övgü verip aslında geri alma.
Kendine istiyordur o övgüyü.
Tabii. Ve Venüs Başak'ın bence en muhteşem kısmı, Başak Burcu zaten sağlık ve diyetle alakalı. O yüzden hani en sona tarihleri de vereceğim. Diyet, egzersiz, bakım vesaire gibi konu için mükemmel. İrade için mükemmel. Yani doya doya değerlendirin <laughs> diyeceğim.
Doya doya diyet yapın.
<laughs> Doymadan.
<laughs> Doya doya kereviz sapı kemirin.
Yani pek doymuyoruz, kabul ediyorum ama yine de bu güzel bir etki. Venüs Başak böyle detoks için de temizlik, kişisel bakım ya da mesela yüzümüzü, vücudumuzu keseletmek, temizlemek ama en çok da diyette çok iyi ya.
Harika.
Yani kendimi de gazlamaya devam ediyorum. Hani yolculuğumda, hatta çevremi de böyle diyet gruplarımız falan var.
Harika.
Venüs Başak geliyor arkadaşlar, daha da çok kereviz sapı yiyeceğiz <laughs> şeklinde.
Arkadaşlar. En çok ben yiyeceğim.
<laughs>
En çok ben zayıflayacağım.
Yani bu tarz niyetlerimiz varsa gerçekten çok iyi kullanabiliriz.
Çok iyi.
Gölge yönü bir tek şu. Venüs Başak estetik operasyonlar ve müdahaleler için şöyle bir tehlike yaratır. Kişi çok mükemmel olmaya vücut, beden olarak, surat olarak taktığı için fazla oynatabiliyor kendini.
Hı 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 hı.
Ve o da bazen yan efektler yaratabiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
O dengeye bir dikkat etmekte fayda var. Bir de finansal olarak Venüs Başak tutumluluk demek. Zaten ilk videoda da söyledim, yine söylüyorum. Ekonomik çok dalgalanma enerjisi var. Tutumlu oluyoruz.
Hı hı.
Abuk sabuk harcama yapmıyoruz. Köşeye koyabildiğimiz kadar bir şeyler koymaya çalışıyoruz. Çünkü Venüs Başak mütevaziliktir.
Hı hı.
Yani Instagram'a koymak için yapılan harcamalar falan, yani bu dönem pas geçmekte en iyisidir diye düşünüyorum.
Birlikte paket açmıyoruz. <laughs> Unboxing yapmıyoruz da
Evet, onun yerine biz yemeğimizi yapalım. Köşeye de hani kumbaramıza koyabiliyorsak bir şeyler koyalım.
koyabiliyorsak. Hı hı.
Çünkü zaten dalgalı bir enerji. Venüs Başak tutumluluğu sever. Yatırımlarda da çok temkinliliği sever. Yani ani böyle kaldıraçlar, risklerden hiç hoşlanmayan bir yerleşimdir.
Hı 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 hı. Hı.
Ve zaten hemen ardından geliyor 21 Eylül'de 29 derecede yine bir 29 Başak Burcu'nda Güneş tutulması geliyor. Yani zaten bu bize birçok şey anlatıyor. Hani o yüzden herkes sakin, uslu duruyor. <laughs> Durma.
Çiçek oluyoruz.
Çiçek oluyoruz <laughs> kesinlikle.
<laughs>
Çiçek oluyoruz.